Şimdi Beypazarı'ndan çıktık yola geldik. Ne köyüne burası? Kozalan köyü. Köye bir geldim kimse yok. Nerede bu köylüler anne? Hayırlı Ramazanlar, bir öpeyim elini.
Sağ ol. Şey de işte köy adamı herkes işinde gücünde.
Nerelere gidiyorlar? Bakındım hiç kimse yok evde.
Bir yanı merkebin aldı oduna gider, bir yanı ondan sonra koyuna gider, koyun gider işte.
Sen neler yapıyorsun anne?
Ben de konuş, konuştusun. Ben de inek yaparım işte, koyun yaparız böyle.
Kaç koyunun var anne?
On koyunum var.
Buradaki başkasının da mı koyunu var?
Yok ellerinde var, hı, ellerinde.
E, ellerinde koyunu var.
Hı.
E akşama diyoruz Ramazan sofrasında hangisini keseceğim bize? Bir tane kes de yiyivereyim şöyle gel. Baksana bana bir bak.
Tamam birini keseyim.
Bir bak anne, ben bir çabuk doyar mıyım bir bak.
Kes, <laughs> doyma doyma.
Sabah kaçta kalktın annem?
Beş buçukta.
Beş buçukta.
Hı.
Ondan sonra uyudun mu hiç?
Uyumadım.
İftara kadar uyuyacağım mı?
İftara kadar uyumuyorum işte gari, ayağımın üstündeyim iftara kadar.
E anne nasıl, eski Ramazanlar mı iyi, şimdi mi iyi?
Eskinki günler iyiydi, şimdi iyi değil.
Eskiden neler olurdu Ramazanlarda? Neler yapardınız?
<laughs> Ne bileyim işte.
Bu amcam kim?
Benim eşim o.
O ne yapıyor? O inekler ne istiyor?
İnek eller salıyor koyunlar çinlemesin diye.
Bu inekler gelip koyunu çiğner mi anne?
Çinler. Çinler bacaklarını basar, bacaklarını kırar, acıdı bacaklarını.
Amca sen niye iş? Sen nasılsın? E annemi sabah beş buçukta kalkmışsın, buralara getirmişsin.
Sen yeni geldin buraya.
Ben bir yeni geldim.
Sen yeni geldin.
Evde.
Ve evdeymiş. Demiyor musun artık sen diyor dinlen demiyor musun, birazcık keyif yap.
Ya yaşlı olsun ki ben evde, ben sabah konu ettim. Ben evde sen yeni gel, bana bakmaya gelmiş. <laughs>
Seni de bırakamıyor yalnız.
Ya bırakmayın.
Maşallah anne vallahi işte yalnız bırakmıyorsun dedemi.
Ha, bırakma.
Gelenler kim?
Ha.
Bak kendi eşeğe binmiş. Bak kendi eşeğe binmiş. Arkadaki abla değil mi? Onu yürütüyor.
Hı, o da eşi, eşi. Eşi.
Eşini yürütüyor, gördün mü?
Hı.
Olur mu anne böyle?
Oluyor işte adam kendi açık bacağı sakat.
Ben, ben bir kızayım şuna şakadan. Bir dur. İsmi ne bunun?
Durmuş.
Durmuş emmi nasılsın?
İyi değilim.
Niye iyi değilsin?
Nesi iyi oğlum böyle?
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen eşini yürütüyorsun. Bu sıcakta da sen eşeğe biniyorsun.
He.
Onu niye bindirmedin eşeğe Durmuş emmi?
O, onun cezalı o.
Niye cezası, ne yaptı?
Ünledim gelmedi, ben de bindim geldim.
Seslendin gelmedi.
He, yok.
Nereye gidiyordunuz?
Gel bayırlara gidiyoruz.
Bayırlara.
Ot yolacağız, ot.
Ot yolacaksın.
Hı.
Baltayı da mısın? Annem hayırlı Ramazanlar. Ramazanın mübarek olsun.
Seninki de mübarek olsun, hoş geldiniz hele.
Sen niye kızdırdın Durmuş emmiyi?
<laughs>
Ha?
Seni konuşturuyor ki, konuşma ki.
Söylettiriyorsunuz he. Konuşturuyor.
Seni niye kız, sen niye kızdırdın Durmuş emmiyi?
Kız şunu bir şey et. Kızar ona ne bak. <laughs>
Bu hep böyle gençken de sinirli miydi?
Sinirliydi, sinirliydi. Eskiden. Eski.
Gördün mü bak iki tane burada merkep var. Kendi binmiş Durmuş emmi gidiyor. Yengem de arkada yazık yürüye yürüye geliyor.
E, gelecek tabii.
Dur şunu bir koyversen.
Ben nereden geliyorum? Yayladan geliyorum ben.
O yayladan, yayladan geldik ha.
Yayladan.
Yaylada inek kaybıydı, ineği buldum da geldim baksana.
Oo, hangi inek senin?
Ya gidiyor ya.
Ha bu inek senin miydi şu giden?
Gidiyor, gidiyor.
Hı?
Hı hı.
Sen yine komşun buldu onu be.
Kim komşum bu?
Aa işte.
Ben buldum da geldim şimdi.
Biz yayladan, yayla,
Nereden buldun? İnek buradayken sen mi vardın burada?
biz yayladan getirdik onu.
Ben gittim de ta burada yayladan geliyorum ben.
Bu inek niye kaçmış olabilir? Sen sinirli adamsın. Sana inek de dayanmadı. İnek bile kaçtı senden.
<laughs>
İneği de buldun, keyfin yerine.
Hı.
İnek, inek kaybolsaydı zararın kaç kaymıydı?
Zarar belli mi oldu? Beş milyarı da, dört milyarı da.
Bileydim, ineği ben alır götürürdüm.
Götsen götüreydin.
Bir güzel de yerdim.
Tembih et bana, beni bunaltma, ben götürüyorum diye ötte getirin sen.
Öbür türlü inek arardın değil mi?
Ötte getirdin.
Nasıl getirirdim?
Ötte getirdin, bana teslim ederdin.
Yok yerdim ben onu.
Hem yirdin, öte dünyada getirdin.
Ha öteki dünyada doğru diyorsun. Ha, tabii de bu işin burada bir de işin öbür tarafı var. Allah yazdıysa bozsun. Sen yengeme iyi bak. Sen onu daha kızdırma artık bu saatten sonra.
Ha, kızdım mı kala, tamam.
Ötekini diyor, öteki dünyayı diyorsun. Peki sen bu yengemin hakkını nasıl vereceksin öteki dünyada? Bak söz verdin ha, ablama iyi bakacaksın Durmuş emmi.
Tabii tabii. O olmasa zaten dünyanın tadı olur mu?
Şimdi böyle diyorsun, acaba otuz sene.
Yo yo. Böyle benim kızdırmasa hiçbir şey etmiyor.
İnanmıyor değil mi?
O olmadığı gibi ne yapayım ben bu dünyayı?
Boş.
Boş.
Doğru. Aynı şeyi sen de söylüyor mu? Durmuş emmi olmasa bu dünya boş mu?
Boş, boş. Tabii boş. Bu dünya olmasa boş tabii. Bununla işte geçiniyorsun. Evi dedi, eve geçiniyor. Çoluğun çocuğun yanında sığılır mı? Sığılmaz.
Doğru.
Sığılmaz. O yarısı oğlun yarısı ev. Aman kızın yarısı el, oğlun yarısı da ev. Mecbur iyi kötü bununla geçiniyor.
Doğru diyorsun anne. Doğru. Ne varsa yine insana kendi kocasından var, kendi elinden var, kendi hanımından var. Peki Allah mutluluğunuzu daim etsin, Allah sağlık sıhhat nasip etsin. Hayırlı Ramazanlar, şimdiden, şimdiden hayırlı bayramlar.